Yayın bile enerji sayesinde izleyicilere ulaşıyor. Onun için ve Türkiye'nin de her yıl büyüdüğünü göz önüne evet. alırsak ortalama büyümemiz yüzde beş. Siz yüzde beş büyüyorsanız bu ya da bunun daha üzerinde enerjiyi de sağlamanız lazım. Sizin hem vatandaşınıza hem de bu büyümeyi yatırımı yapan sanayicinize kesintisiz, emre amade arz güvenliği sağlamış, sağlanmış enerji vermeniz gerekiyor. İşte Türkiye'nin son yirmi yıldaki en başarılı olduğu nokta bu. Elektrik kesintisi neredeyse hiç hatırlamıyoruz. Daha önceki yıllarda hep olurdu, otuz kırk yıl önce. Siz sanayiye de enerjiyi verebiliyorsunuz. İkinci kısım ise bu iklim kriziyle birlikte Türkiye'nin de imza altına almış olduğu Paris İklim Anlaşması ile birlikte sürdürülebilirlik hedefleriniz.
Evet.
Bir de yeşil dönüşüm olarak bunu yapmanız lazım. İşte hem Türkiye enerji arz güvenliğini sağlıyor, hı hı. Nükleeri de burada katmamız lazım.
Evet.
Hem de yeşil dönüşümün güneş, rüzgar ve e, jeotermal biyogaz tarafında da aynı şekilde bunu karşılamasını sağlamış oluyor. Bu açıdan baktığımızda hem piyasa oluşturuyorsunuz, hem enerji arz güvenliğini sağlıyorsunuz, hem de sanayicinin burada alüminyumcusundan, demir çeliğinden biliyorsunuz S K D M devreye girecek bir Ocak iki bin yirmi altıda ve sanayicinin de karbon emisyonu düşük ürün üretmesi lazım.
Evet.
Aslında onlar için de bir imkan oluşturmuş oluyorsunuz.